Merhaba değerli öğrencilerim. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün saf madde ve karışımlar ünitesine başlıyoruz. Dikkatli bir şekilde dersimizi dinlersek ne kadar eğlenceli ve güzel olduğunu göreceğiz. Bugünkü dersimizde atomun yapısını göreceğiz ve çok güzel örneklerle konumuzu pekiştireceğiz. Evet, hazırsanız hemen başlayalım. Atomun yapısı. Maddeyi oluşturan en küçük yapı taşına atom denir arkadaşlar. Evet, atom kaç kısımdan oluşur? Bakın, atom çekirdek ve katmanlar olmak üzere iki kısımdan oluşuyor. Çekirdekte proton ve nötron bulunuyor. Elektronlar ise katmanlarda bulunuyor arkadaşlar. Evet, protonlar artı yüklü taneciklerdir. Nötronlar ise nötr taneciklerdir. Elektronlar eksi yüklü taneciklerdir. Kütle sıralaması kütlelerini sıralarken bakın neler yapıyoruz. Burada bilmemiz gereken en önemli husus arkadaşlar, şu ikisinin büyüklüğü eğer aynıysa proton ve nötron diyoruz bunlara. Proton ve nötronun kütlesi eşit ama elektronlar bunlardan çok daha küçükmüş arkadaşlar. O zaman proton ve nötron eşit, elektronlar çok küçük taneciklerdir. Atomun kimliğini bunlardan hangisi belirliyor? Evet, atomun kimliğini belirleyen protondur arkadaşlar. Atomun hacmini belirleyen ise katmanlarda hareket eden elektronlardır. Evet, atomun temel yapısı bunlar arkadaşlar. Şimdi atomun tarihsel gelişimini görelim. Evet, atomla ilgili ilk çalışmayı Demokritus adında bilim insanı yapmıştır. Demokritus maddelerin atomlardan oluştuğu fikrini ortaya atan ilk filozoftur arkadaşlar. Daha sonra gelen Dalton, atom içi dolu berk küredir ve atom bölünemez diyor. Ve atom hakkındaki ilk bilimsel görüş. Evet arkadaşlar, bununla Demokritus'u karıştırmayalım. Demokritus atom kavramını ilk ortaya atan kişi, Dalton ise atom hakkında ilk bilimsel görüş sunan kişidir. Evet, daha sonra Thomson Atomun artı yüklü kürelerden oluştuğunu ve elektronların bu kürenin içerisine dağıldığını söylüyor. Ve atomu üzümlü keke benzetiyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Model çok karşımıza gelecek. Evet ve atom parçalanabilir diyor. İlk defa atom parçalanabileceğini de Thomson söylüyor. Rutherford'a geçelim. Rutherford atomu güneş sistemine benzetmektedir arkadaşlar. Evet, elektronların çekirdek etrafında dairesel yörüngelerde dolandığını ileri sürer. Ya da elektronların çekirdek etrafında rastgele dolandı dese de yine Rutherford'un görüşüdür diyebiliriz. Geçelim Rutherford'un öğrencisi Bohr'a. Bohr demiş ki elektronlar atomun çevresinde belli katmanlarda belli kurallara göre dönmektedir diyor. Yani elektronlar rastgele dolanmıyormuş Bohr'a göre arkadaşlar. Tabii ki bunlar yeterli mi? Hayır. Günümüzde şu anda kullanılan modern atom teorisi var. Modern atom teorisinde diyor ki elektronların katmanlarda değil elektron bulutlarında hareket ettikleri kabul edilir diyor. Bir lamba etrafında dolanan sineklere benzetilebilir arkadaşlar. Evet, bunları şekil olarak gösterirsek Dalton ne diyordu? İçi dolu berk küredir diyor şu şekilde. Thomson ise üzümlü keke benzetiyor. Rutherford elektronların rastgele dolandığını söylüyor. Bohr ise rastgele dolanmadığını, elektronların belli katmanlarda dolandığını söylüyor. Günümüzdeki modern atom teorisi ise elektronların çok hızlı hareket ettiklerinden bulunma ihtimalinin yüksek olduğu elektron bulutlarından bahsediyor. Şunlara elektron bulutu diyor. Evet arkadaşlar, atomun yapısı bu kadar. Şimdi çok güzel örneklerle konumuzu pekiştiriyoruz. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangileri kesinlikle doğrudur? Evet arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken en önemli husus şurası, kesinlikle diyor. Şimdi grafiğe göre bakıyoruz. Mavi renk protondur diyor. Şimdi mavi renk çekirdekte bulunuyor. Evet, proton olabilir ama bu nötron da olabilir. Çünkü çekirdekte hem proton hem nötron oluyor. Bundan dolayı bu doğru olabilir ama kesin değildir diyoruz arkadaşlar.
Pembe renk elektrondur diyor. Evet, bakalım pembe renk nerede bulunuyor? Katmanlarda bulunuyor. O zaman katmanlarda bulunan kesinlikle elektronlardır. Doğru diyoruz. Daha sonra üçüncü şıkta diyor ki proton ve elektron sayıları eşittir diyor. Bakıyoruz. Elektron sayımız 3. Proton sayımız da 3'tür. Çünkü her halükarda aşağıdaki ya protondur, yukarıdaki ya nötrondur. Aşağıdaki ya nötron, yukarıdaki ya protondur. Fark eden bir şey yok. İkisi de 3'tür. Elektron da 3 olduğuna göre bunların elektron sayıları 3'tür. Evet, eşittir diyoruz. Proton ve elektron sayıları eşittir. Yani doğru cevabımız C şıkkı oluyor arkadaşlar. Evet, hemen diğer sorumuza geçiyoruz. Atomun yapısı hakkında aşağıdakilerden hangileri doğrudur diyor. Çok dikkat etmemiz gereken güzel bir soru arkadaşlar. Evet, videoyu siz durdurup çözebilirsiniz. Daha sonra kontrol edebilirsiniz. Ya da dikkatli bir şekilde dinleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi. Birinci şıkta diyor ki elektronların kütlesi protonun kütlesine eşittir. Hayır arkadaşlar. Protonun kütlesi nötronun kütlesine eşittir. Bu yanlış bilgi. Evet. Katmanlarda bulunan nötron yüksüzdür diyor. Çok çeldirici, çok düşürücü bir soru arkadaşlar. Nötronlar yüksüzdür ama bunlar katmanlarda değil, çekirdekte bulunur. Bundan dolayı bu da yanlıştır. Üçüncü şıkka geçelim. Çekirdekte bulunan protonlar artı yüklüdür. Evet arkadaşlar, bu doğru bir bilgidir. Evet, çekirdekte proton ve elektronlar bulunur. Hayır arkadaşlar, çekirdekte proton ve nötronlar bulunur. O zaman doğru olan yalnız 3 oluyor burada. Şimdi son sorumuza geçiyoruz. Bursluluk sınav sorusuyla atom konusunu bitiriyoruz arkadaşlar. Bakın, bursluluk sınavından kimse korkmasın. Ne kadar güzel, ne kadar kolay sorular sorduklarını görün diye bu soruyu koydum buraya. Evet. Bu parçacıklar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Bakın şurası çekirdek. Çekirdekte proton ve nötronlar olacaktı. Artı yüklü tanecikler, yani 1 olan artı yüklü tanecik ne olacak? Proton olacak. Bir proton. O zaman hemen eleme usulünü kullanıyoruz. Şu ve şu şık gitti. A ve D'yi eledik arkadaşlar. Evet, devam edelim. Artı yüklü taneciklerden sonra çekirdekte bulunan yüksüz tanecik, yani 2'nin nötron olduğunu görüyoruz. Bakın hemen burada nötron cevabımız çıktı. Ama sonuncuya da bakalım. Çünkü katmanlarda bulunan, bakın bunlar elektron olacak. Eksi yüklü taneciklerde elektron. Yani cevabımız C şıkkı oluyor. Evet arkadaşlar, atom konusunu bitirdik. Diğer dersimizde Saf madde ve karışımlara devam edeceğiz. Bileşikleri, elementleri göreceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.